Ah, gidiyor çarşıya gezelim dedik ama hava da hiç güzel değil. Yine hanımla beraberiz. Bakalım ben bu sefer bizi rahat eder mi? İkide bir konuşur, yavaş git veya müziğin sesini kısar. Hani o benim neydi o 1 Nisan videomda müziğin sesini kısmıştı. Vallahi bir de öyle bir şey yaparsa kapıyı açar atıveririm aşağıya. <laughs> Anlasa ağzıma sıçar. Hele ki anlamaz. Yok ya. Yanımda kimse olmadı mı rahat oluyor. Kimse karışmıyor ne yaptığıma. Ama ne bileyim. Altısı varmış. Altıya çek diyor hanım. Ne bileyim ben. <laughs> Otomatik sürdüğüm için vitesi unuttum benim. Atom karıncada da 4 vites var. Bu da peşinden bağırıyormuş. Altıya çekti işaret ediyor. <laughs> Ah, gözlüğümü aldım dün. Bir güneş gözlüğü var. Uzağı görmek için. Bir de normal. Gözlüğü takıverince hanımı gördüm sarıymış. Şimdi da renk körlüğü de varmış bende. <laughs> Haberim yok. Ben bunun sarı olduğunu bilsem almazdım. <laughs> Neyse bakalım. Gidelim bugün de bir gezelim biraz daha Dresden'in içinde. Ondan sonra kısmetse hafta sonu veya pazartesi yola çıkarım gibi. Şu havaya bak. Kurtulsak şuradan yağmurdan. 2-3 gündür yağmur yağıyor buraya. Dün güzeldi gerçi ben yoldan gelirken ama yine de gitmiş. Arkadaşlar çok video yap diyorsunuz ama her videonun tadı olmaz. Bir şeye video yapayım dedim mi olmuyor. Aklıma bir şey gelmiyor. Onun için yapmış gibi olur yani, böyle televizyonda komedi dizileri olur ya, onun gibi olur öyle. Biri yönetiyormuş gibi falan. Ben öyle işi sevmem. Aklıma geldi mi kamerayı açacağım, devam. Mesela ne geliyorsa o anda onu konuşmam lazım. La hanım vallahi bir çarpı vereceğim şimdi sağ mı sağ elimle. Nereden geldiğini bilemeyeceğim. <laughs> Lan utanacak ne var lan? Utanıyor kendi yüzü kıpkırmızı beni video çekerken. Allah canını alsın emin. Lan rahat ol lan, ne var ne olmuş? Nasıl işte ya? Tövbe yarabbim. <laughs> Kesme lan. İşaret veriyor keseyim mi videoyu diye. Nein! Kesme. <laughs> Nein! Du sollst aufnehmen. Yola bak.
Ich gucke schon.
Na und? Denkst du sehr? <laughs>